Kartal içeri geçelim hadi.
Hayır canım, neden geçiyoruz kaçar gibi? Kimseden korkumuz yok ki bizim.
Yok kaçmıyorum ben, üşüdüm sadece.
Tamam canım, hadi geçelim. Gel.
Kartal, oğlum. Somer kendine geldi. Merak etme, durumu gayet iyi.
Çok sevindim.
Ablam nasıl peki?
Hala uyuyor ama iyi olacaktır, inanıyorum ben buna.
Kartal biz gidip doktora soralım.
Derya, konuştuk biz doktorla. Ablanın durumu gayet iyiye gidiyormuş. Sen de buralarda durma boşuna. Gidin eve, dinlenin biraz.
Yok ben ablam kendine gelmeden hiçbir yere gitmiyorum Rüçhan teyze.
Kızım, kendini düşünmüyorsan bebeğini düşün. Ya bak buralarda nasıl halsizleştin. Git eve, güzelce dinlen, kendine gel.
Ablam iyi olsun ben zaten dinlenirim. Hadi gidip ablamı görelim. Hadi.
Rüçhan, ben seni aldatmadım. İnan bir an bile aklıma gelmedi. Sevilay'la beraber olmamın sebebi Efe'ydi.
Kartal'dı. Sen Derya'yla çocuğunu ayıracak kadar vicdansız bir adam değilsin. Derya terk edildi. Oğlun onu terk etti. O kız ortada kaldı. Ne yani şimdi Derya hayatını sürdürecek başka bir adamı sevseydi sen yine bunları mı yapacaktın? Onu oğlundan ayırmaya mı çalışacaktın? Hayır. Yapmayacaktın. Özer, bak. O kadın şeytanın ta kendisi. Efe falan onun umurunda bile değil. O seni kullandı. Senin Kartal'a duyduğun öfkeyi çok güzel kullandı. Ben sana en başından beri anlatmaya çalıştım ama...
Rüçhan tamam. Haklıymışsın.
Oğlumuz ölebilirdi Özer. Bak, Türkan hala kendine gelemedi. Nelere sebep olduk? Yani ben Kartal konusunda senin üstüne geldikçe sen nedense o kadının yanında durmayı tercih ettin. Ben oysa senin sadece gözlerini açmaya çalışıyordum.
Senin hiçbir suçun yoktu. Ama kim? Ya kim, kim yapabilir? Yani bu kötülüğü kim yapabilir anlayamıyorum.
Polis bulacaktır.
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.